Herkese merhabalar arkadaşlar. Beni bu videoda ilk defa görüyorsanız ben Dil ve Konuşma Terapisi üçüncü sınıf öğrencisi Alperen Ünal. Yorumlarda belirttiğiniz soruları dil ve konuşma terapistlerine yöneltmiştik. Eğer bir ve ikinci videomuzu izlemediyseniz yukarıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi üçüncü videomuzla karşınızdayız. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. En merak edilen sorulardan biri de para mevzularıydı. Aldığı maaşlardan memnunlar mı? Çalıştıklarına bu para değiyor mu gibi birçok soru geldi. Bu soruların hepsini bir soruda birazcık yumuşatarak toparladım. Dilerseniz videoya geçelim ve merakınızı giderelim. Aldığınız ücret sizi tatmin ediyor mu?
Şöyle bir gerçek var bizim mesleğimiz açısından. Bir, şu an sayımızın az olması. İki, emeğimizin karşılığını alma çabamız bizi şu anda Türkiye'deki ücret politikasından, Türkiye'deki çalışan kişilerin aldığı ücretlere nazaran daha iyi bir, iyi bir ücret almamıza sebep oluyor. Ama bütün dünyayla karşılaştırdığımız noktada da aldığımız ücretin aslında az olduğunu gösteriyor bu durum. Ben yaşadığımız fiziksel ve zihinsel yıpranmanın ve yorgunluğun karşılığının zaten ücretlendirilebileceğini düşünmüyorum. Sağlık sektöründe çalışan bizlerin, bunlar sağlık alanında çalışan bütün sağlık arkadaşlarımın, yani çalışan arkadaşlarımın, hemşireler, odyologlar, doktorlar dahil olmak üzere ücretlerinin zaten ben her zaman yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yine reputasyon bazındaki ücret politikalarının da aslında kötü olduğunu düşünüyorum. Evet, şu anda aldığım ücret Türkiye şartlarında beni tatmin ediyor. Ama yeterlilik durumunun tartışılabilir bir olgu olduğunu düşünüyorum.
Aldığım ücret evet beni tatmin ediyor. <laughs> Son diyormuşum. Ben özel bir üniversitede çalışıyorum. İstanbul Kent Üniversitesi'nde. Daha önce rehabilitasyon merkezinde de çalıştım. Mesai saati eşit şekilde bakarsanız aslında rehabilitasyon merkezinde çok çok daha fazla ücret e, alabilirdim. Hatta bir buçuk iki katına e, varan belki ücret alabilirdim. İyi bir anlaşmayla belki. Ama e, tüm süreci düşündüğümde, yapmak istediğimi düşündüğümde, e, zihinsel yorgunluk, ver, verdiğim çaba, günün sonunda elde ettiklerim, motivasyonum, e, mesleki bunalım yaşayıp yaşamamam vesaire. Ben e, şu anda aldığım ücretten ve çalıştığım yerden e, kısacası memnunum.
Emm, şöyle, ben kendi açımdan bakacak olursam, eee, ben, hani, mezun olduktan sonra yeterli değildi benim kendi açımdan öğrendiklerim ve desteklemem gerekiyordu. Birçok eğitim aldık, hatta devam ediyoruz ve bunun da maalesef <chuckles> çok büyük bir maddi yükümlülüğü var açıkçası.
Evet. Evet.
Yani onu düşünmek lazım burada. Eee, ye eğer, hani, ücreti bu alanda bir kıstasla değerlendirebilirsiniz belki. Eğer bir eğitim falan almak istiyorsanız yetmiyor bazen. Onu söyleyebilirim.
<laughs> Yani, evet, aslında haklısın. Yani, şöyle, evet, mesela bakıyorsun mühendis de mesela o maaşı alıyor misal, dil konuşma terapisti de ama, hani, orada çok fazla bir gider yok galiba ama dil konuşma terapistlerinin gideri çok fazla
Evet.
Fazla. Bir maaşınız eğitime gidiyor yani.
bence. Gerçekten yani, hani, eğitime çalışmış olabilirsiniz. Yani, ücret konusunda bence önü açık bir meslek açıkçası.
Evet.
Hani, şimdi güncel, yani, durumda konuşursak kesinlikle bence ücret herkesi tatmin edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani, çünkü, eee, şey var, eee, bence çok geniş bir ücret skalası var. Hani, devlet hastanesinde çalışırsanız başka, özel eğitim merkezlerinin de ücretleri fena değil, iyi bence yani.
Hı hı. Hı hı.
Eee, özel merkezde, eee, siz belirliyorsunuz tabii bu skalayı gibi.
Evet.
Hani, eee, başından sonuna kadar, eee, çok geniş bir maaş skalası var aslında ama, eee, bence herkesi tatmin edebilecek bir maaş diye düşünüyorum. Evet, gider konusunu başka bir şekilde tartışabiliriz eğitim masraflarımızdan dolayı ama o da tabii ki kişisel tercih açıkçası.
Aynen öyle.
Yani, bunu istediğimiz için yapıyoruz. Hani, otizmle çalışmak istediğimiz için, işte, Floortime'a bu kadar para veriyoruz.
Evet.
Yoksa kimse bize illa Floortime alacaksın, almadan dil konuşma terapisti olamazsın demiyor. Aslında mezun olduğun zaman bu yeterlilikle mezun oluyorsun ve bir eğitim almak zorunda değilsin aslında.
Evet.
Bu kişisel bir harcama gibi geliyor bana o yüzden.
Hı hı.
Yani, bence şey de öyle, hani, hangi alanda ya da hangi, eee, işte, devlet hastanesinde mi çalışacaksın, özelde mi çalışacaksın, orada da birazcık kendin belirliyorsun san gibi oluyor, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani, senin hayat beklentin ve yaşamak istediğin standartlar doğrultusunda birazcık aslında kariyer adımlarını atıyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Ona göre de dediği gibi, yani, bayağı, eee, çeşitli bir skalada olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Hem özel eğitim gibi zor olsaydı, hani yoğun olsaydı seanslar sürekli kırk kırk beş dakika sekiz seans full girseydim hem de hani bu maaşı alsaydım üzülürdüm açıkçası ama hani dediğim gibi daha önce de anlattığım gibi özel eğitimin belki üçte biri yoğunlukta çalışıyoruz. Şu an ve hani aldığımız ücret de ona göre tatmin ediyor diyebilirim.
Aldığım ücret beni tatmin ediyor. Hem maddi hem manevi yönden çok mutluyum bu mesleği seçtiğim için. Ancak şunu bilmenizi isterim ki özel bir klinik olduğunda ortağınız yoksa eğer giderleriniz aslında gelirinizin yarısına eşit olabiliyor. Bundan kaynaklı, eee, özel bir kliniğe başlamak istiyorsanız veya böyle bir yer açmak istiyorsanız bunun bilincinde olarak açmanızı isterim. Eee, sadece kirası, elektriği, suyu değil, muhasebeye verdikleriniz, devlete verdikleriniz her ay, eee, yanınızda çalışana verdiğiniz sigortanız aslında totali sizin maaşınız kadar da bir parayı oraya ayırmak zorundasınız. Eee, ama geri kalan tutar beni tabii ki de tatmin ediyor.
Arkadaşlar, bu konuda şunu söyleyebilirim. Eğer özel hastanede çalışmayı düşünüyorsanız ileride, e, bu tabii ki çalışacağınız hastanenin e, koşullarına, şartlarına, sizin yaptığınız e, anlaşmaya bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Ben burada hak ediş usulü çalışıyorum. Yani yaptığım e, seansların e, belli bir yüzdesini alıyorum. Dolayısıyla e, tabii ki her ayki kazancım değişiyor. Bazen e, çok yoğun olduğu zamanlarda e, tabii ki biraz daha artıyor ya da e, yaz döneminde mesela e, hastaların düştüğü bir dönem genelde. E, o zaman daha e, sakin geçiyor. Dolayısıyla bu da e, aldığınız maaşa yansıyor. E, tabii ki ben tam zamanlı bir çalışan olmadığım için e, bu konuda da hani çok net bir şey e, söyleyip yanlış yönlendirmek istemiyorum. E, ben yarı zamanlı çalışıyorum burada. Dolayısıyla e, gerçekten çok değişken.
Şöyle ki e, ne beklediğimize de bağlı. Ben yalnızca maddi bir getirisinden dolayı akademiyi seçmedim. Bence bunu kimse yapmaz aslında. Hani özel bir yerde çalışmakla akademide çalışmak arasında e, bu durumda fark olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi benim pekiştireçlerim başka şeyler. Benim pekiştirecim başarı, bir şeyler üretmek, bir şeyler paylaşmak ya da yeni yeni şeyler öğrenmek. Bu tür şeylerden ben e, mutlu <laughs> olduğum için aslında çok o maddi kısmını düşünmüyorum. Ama Türkiye standartlarına göre baktığımızda hiçbir işten alınan miktar ya da e, maddi kazanım neyse bence çok da mutlu olunabilecek bir durumda, bir e, zamanda yaşamıyoruz. Ama şunu daha çok isterdim. Eğitimim ya da kendimi geliştirmem için daha fazla bütçenin sunulmasını isterdim. Bu yüzden buraya değinmek gerekebilir üniversiteler bazında. Akademisyenseniz eğer, gittiğiniz kongreler ya da katıldığınız bilimsel etkinlikler neyse belli bir oranda üniversiteniz karşılıyor. Ama bu oran o kadar küçük ki yani istemeye bile <laughs> utanıyor. Yani o dilekçeyi yazmak daha çok bence emek istiyor. O parayı cebinden çıkarmak daha mantıklı gibi geliyor. O kadar içler acısı bir durumda. Umarım bu düzelir. Onun dışında dediğim gibi ne, ne açıdan baktığınıza göre değişir. Maddi kazanım olarak bakıyorsanız ve pekiştiriciniz yalnızca buysa akademi doğru bir yer değil sizin için. Ama başka şeylerden, biraz önce saydığım şeylerden mutlu oluyorsanız, ikinci plana maddiyatı at, atabiliyorsanız o zaman akademi sizi mutlu edebilecek bir yer diye düşünüyorum.
Cevaplarından ötürü dil ve konuşma terapistlerine teşekkür ederiz. Eğer terapistlerimize sorularınız olursa aşağı Instagram hesaplarını bırakacağım. Oradan onlara ulaşıp mesaj atabilirsiniz. Destekleriniz çok önemli. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Sorularımızın devamı var. Haftaya yepyeni sorularla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.